Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün 3 Şubat 2021. Güneşli bir İstanbul günü. Ve yavaş yavaş biz de iş yerimize doğru gidiyoruz. Gece geç uyuyunca geç kalkıyorum bazen. Olsun, bugün de dinlenme günü olsun. <clears throat> Türkiye Birinci Dünya Savaşı'ndan beri hiç bu kadar keskin bir gruplaşmaya ve hizipleşmeye mazur kalmamıştı. İşin ilginç tarafı şu, hiçbir grubun diğerine güveni yok ve en incitici, en acıtıcı lafları söylemekten de çekinmiyorlar. Hep atalarımız şunları söyler. Suçlu zalimdir der. Yani kapatacak bir şeylerin var ise en güzel savunma saldırıdır. Maalesef objektiflikten çok uzak bir medya unsuru, bir medya hegemonyası ülkede insanlara algı yönetimi yaptırmaya çalışıyor. Bunun karşısında durabilecek tek güç sosyal medya. İnsanların düşüncelerini tam özgür olarak da olmasa da, çünkü her konuşmanda bir soruşturma yiyorsun. Söyleyebilecekleri yer sosyal mecralar. Sosyal mecraları da kendi amaçları ve hakaret için kullanan maymundan bozma tipler var. Sayıları az da olsa bunlar da orada küfür etmeyi bir meziyet zannediyor. Efendime söyleyeyim, ülkede hiçbir dönem için zenginle fakir ayrımı bu kadar kesin ve net çizgilerle belli değildi.
Libya, Rusya, efendime söyleyeyim, Birleşik Arap Emirlikleri, İran gibi zenginleşme dönemini geçtik. Karunlaşma, baronlaşma dönemi çok ince nüshalarla ülkemizde de uygulanıyor. Ülkede 10 tane asker var, 10 tane polis var, efendime söyleyeyim 5 tane de müteahhit var. Epitop ülkemizin değeri bu kadar. Söz dizisi vardı, 10 asker her şeyi hallediyordu, ajanlıkta yapıyordu. 10 tane polis arka sokaklardaki, ben de severim arka sokakları izlerim bu arada. Mesut bir şeye gidiyor, Irak'a gidiyor, orada hallediyor geliyor. Sonra şehir içinde her türlü olaya onlar. Demek ki biz diğer, bu sefer diyoruz ki diğer biz polis ve askerlere boş yere mi maaş veriyoruz yani? İşin esprisi bir tarafa, ülkede paranın geniş tabana yayılması lazım. Yani esnafa, çiftçiye, köylüye, asgari ücretliye. Bunun için kaynak yok diyorlar. Bence çok fazla kaynak var, çok. Şimdi tabii ki burada matematik hesaplarını falan görüyorsun. Ülkemizde şu anda kaba bir, bakın hiçbir şeyin hesabını yapmıyorum. 200 bin liranın üzerinde maaş alan devlet memuru, devlet işçisi statüsünde çalışan veya sendika başkanı olarak çalışan 300 bine yakın insan var. Yani 200 bin lirayı ortalama işte 30 bin dolardan sayarsak 300 bin, yani 300 bin insan için, 1000 insan için 30 milyon dolar, 10 bin insan için 300 milyon dolar, 3 milyar dolar. Bakın 3 milyar dolar aylık. Yanlış mı hesaplıyorum bilmiyorum. Tekrar hesaplayayım. 30 bin dolar diyelim bir kişinin aldığı maaşı. Böyle 300 bin kişi varmış. 1000 kişi alsa 30 milyon dolar, 300 milyon dolar ve 3 milyar dolar aylık. Yıllık onların hesapladığı 18,5 milyar dolar. 18,5 milyar dolar. Ya o 18,5 milyar doları adalete dağıtsanız, adalete dağıtsak, bugün asgari ücret 5.000 lira civarında. Esnaf hiçbir zaman için <clears throat> umduğunu alamıyor. Gidiyorsun, Babaannenin kızlık soyadını istiyorlar. O da yetmiyor. Babaannenin annesinin de kızlık soyadını istiyorlar. Eğer tanıdığın yoksa. Torpilin bu kadar aleni satıhlarda uygulandığı bir Türkiye'nin bu kadar aleni kast sistemine gitmesini doğru bulmuyorum. İnsanları din, dil, ırk veya cinsiyet vandalizmi içerisinde değerlendirmek, insanları, herkesin bakış açısı farklı olmakla birlikte, benim de bakış açım çok olumlu olmamakla birlikte, sırf bayan ve erkek cinsiyeti dışında üçüncü bir cinsiyete sahipler diye terörist ilan ediyorsak burada bir sıkıntı var. Bu ülkenin zaten zekilerinin %30, %40'ı FETÖ olayları sebebiyle içerideler. Bu bir gerçek. Şimdi siz Türkiye'nin de dünyada itibar gören, değer gören bir üniversitesini sırf bir adamı rektör yapacağız diye, belki de dağıtmak amaçlı eğer bir takım uygulamalara başvuruyorsanız, ben bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerden dinledim. Burada başörtülü kız kardeşlerimiz de vardı. Sakallı çocuklarımız da vardı. <coughs> Hiç kimseyi düşüncesinden dolayı yargılayamazsın. Herkes düşüncesini söyleyebilir. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Herkes aynı partiyi tutmak zorunda da değil. Herkes parti tutmak zorunda da değil. Namaz kılan, başörtüsü takan çocuklarımızın en ufak bir kusurlarında linç edilmelerini doğru bulmadığım gibi, gencecik çocuk 18, 19, 20 yaşında efendim bir şekilde yani bir eleştirisel yön buluyorlar, linç ediyorlar. Sakız çiğnese bile o çocuğu linç ediyorlar. Bu kin ve nefretin aleni yansımasıdır. Ama aynı durum diğer çocuklar için de geçerlidir. Yani heteroseksüellik, homoseksüellik Heteroseksüel değil, biseksüel pardon, heteroseksüel karşı gibi cinsel kimlik tanımlamalarını terör vandalizmiyle açıklamak en hafif tabiriyle vicdansızlıktır. İnsanları hangi düşünceye, hangi duyguya veya işte ne bileyim cinsel kimliklerine bakmadan çalışmalarına göre, liyakatlarına göre değerlendirmek bir ülkenin, bu ülkenin kurtuluşu olacaktır. Hızla seçim yaklaşıyor. Yani bilemediniz 2023 yılında seçim zaten olacak eğer yani çok büyük bir problem olmazsa. Fakat her olay şu an iktidardaki insanlar aleyhine bir negatif not olarak yazılıyor. Ve sandığa gittiğimizde herkes bunu, yaşananları asla unutmayacaklar. Gençler şu anda deizm, ateizm kıvranmaları altında yeni farklı inanışlara yönleniyorlar. Ve şu anda gençlerimizin %50'den fazlası, %50'den fazlası farklı bir inanç ve arayış içerisinde. Bunun sebeplerini anlamak çok zor değil. Şimdi eskiden ben de çok sohbet dinlerdim, açardım radyoda. İşte fark etmeksizin mesela söylediklerine çok itibar etmesem de Cübbeli Ahmet Hoca'nın konuşmasını ben çok sempatik buluyorum. İşte cehennemde yanmayan kefen, cehennemde yanmayan terlik. Deneyin kardeşim. Eğer söylediklerimiz doğru değilse geri iade edersiniz. Yani bu bir zeka nüktelenmesi var. Yani konuşurken o insanın konuşmalarından keyif alıyorsun. Sözlerine inan ya da inanma. Neyse, diğer geri kalan ikinci kısımda bahsedelim. Haydi kapatıyorum, tekrar açacağım.